Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Öncelikle kanalımıza hala abone değilseniz abone olmayı unutmazsanız, bana destek verirseniz çok sevinirim arkadaşlar. Covid on dokuz aşısıyla ilgili biliyorsunuz ki çalışan S G K'lı herkese aşı olma önceliği tanındı arkadaşlar. Ben de dün akşam giderek aşımı oldum. Peki aşı olduktan sonra neler hissettim? Yan etkileri nelerdir? Aşı olmalı mıyız? Hangi aşıyı olmalıyız? Bunlarla ilgili kısa bir sohbet yapmak istedim. Arkadaşlar dün akşam ben Zonguldak Atatürk Devlet Hastanesi'nde akşam saat onda Biontech aşısı vuruldum. Şu anda Zonguldak'ta sadece Biontech aşısı varmış, Çin aşısı yokmuş. Bu yüzden Alman aşısı oldum. Bu iki aşı arasında bir sürü konuşuluyor. Alman aşısı iyi diyen var, Çin aşısı iyi diyen var. Hatta hiç aşı olmayalım diyenler var. Ben burada kendi görüşümü söylüyorum arkadaşlar. Aşılama çalışması bütün dünyada hızla yayılıyor. Tabi komplo teoristleri çok çıkıyor. Çip takıyorlar, onu yapıyorlar, bunu yapıyorlar, ileride ne olacağı bilinmez diye. Arkadaşlar ben devletime güveniyorum. Devletimdeki doktorlara, bilim adamlarına güveniyorum. İlla ki bu aşılar bizim ülkemize geldiği zaman ülkemizin ileri gelen bilim adamları, doktorları bu aşıları muhakkak kontrol etmiştir. Ben buna güvenerek gidip aşımı oldum arkadaşlar. Sonuçta aşılanmak bizim için artık bir toplumsal kural gibi bir şey olması gerekiyor. Çünkü ben aşı olmazsam, o aşı olmazsa, binlerce, milyonlarca insan aşı olmazsa bu hastalıktan kurtulamayız. Hatta kurtulamadığımız gibi başkalarının da ölmesine sebep olabiliriz arkadaşlar. Ben bu yüzden aşımı oldum. İkinci dozu da altı hafta sonra olacağım. Sizler de inşallah aşılarınızı olursunuz. Herhangi bir yan etkisi yok. Biraz kolum ağrıdı, o kadar. Hepiniz kendinize iyi bakın arkadaşlar. Allah'a emanet olun.